Demir çelik ürünlerinin teslimi, tevkifat uygulayacak alıcılar ve tevkifat oranı. Demir çelik ve alaşımlarından mamul tebliğin 1 Taksim C 2.1 3.3.8.2 bölümünde belirtilen ürünlerin tebliğin 1 Taksim C 2.1 3.1 Taksim A ve B bölümlerinde sayılanlara tesliminde 5/10 oranında KDV tevkifatı uygulanır. <coughs> Demir çelik ve alaşımlarından mamul ürünlerin imalatçılar tarafından yapılan teslimleriyle münhasıran cevherden üretilenlerin üreticiler tarafından ilk tesliminde tevkifatı uygulanmaz. Bu safhalardan sonraki el değiştirmelerde ise tevkifat uygulanır. Bununla birlikte demir çelik ve alaşımlardan mamul ürünlerin hurdadan, diğer ham maddelerden veya hurda, cevher ve diğer ham maddeler birlikte kullanılarak üretilmesi halinde bu ürünlerin ilk üreticilerin teslimi dahil her safhasındaki teslimleri de tevkifat uygulanır. Ayrıca demir çelik ve alaşımlarının mamul ürünlerinin payları Borsa İstanbul Anonim Şirketi'nde işlem gören şirketler tarafından tesliminde de tevkifat uygulanır. İthalatçılar tarafından işlemlere ilişkin düzenlenen faturada teslim edilen mal doğrudan ithalat yoluyla temin edildiğinden tevkifat uygulanmamıştır açıklamasına ve ithalata ilişkin fatura ve gümrük beyannamesi bilgilerine yer verilir. Cevherden üretim yapanlar ise düzenlenen faturada teslim edilen mal firmamızca münhasıran cevherden üretildiğinden tevkifat uygulanmamıştır açıklamasına yer vermek suretiyle tevkifat uygulanmaksızın işlem yapar. Kapsam. Tevkifat kapsamına cevherden, hurdadan veya diğer ham maddelerden üretilen demir çelik ve alaşımlarından mamul her türlü uzun, çubuk, inşaat demiri, profil, kangal demiri, filmaşin, tel, halat, hasır, boru, lama ve benzeri veya yassı, levha, sıcak haddelenmiş yassı ürünler, soğuk haddelenmiş yassı ürünler ve kaplanmış yassı ürünler, demir çelik ve alaşımlı ürünler girmektedir. Demir çelik ve alaşımlarından mamul eşya, kapı, kapı kolu, köşebent, vida, somun, vida soketi, dübel, kilit, çivi, flanş, maşon, dirsek, kanca, menteşe, yay, bilya, rulman, zincir teslimlerinde tevkifat uygulanmaz. Tevkifat uygulanması ile ilgili ortak hususlar. Tevkifat uygulamasında sınır. Tebliğin 1 Taksim C 2.1 3.1 1 Taksim B ayrımında sayılanların kısmi tevkifat uygulaması kapsamındaki teslim ve hizmetlerinde hesaplanan katma değer vergisi alıcıların durumuna bakılmaksızın tevkifata tabi tutulmayacaktır. Ancak bu durum profesyonel spor kulüplerince şirketleşenler dahil Tebliğin 1 Taksim C 2.1 3.1 B ayrımında sayılanlara yapılan teslim ve hizmetlerde geçerli değildir. Ayrıca 3065 sayılı kanunun 11 Taksim 1 Ç 1-C ve 2 ve geçici 17. maddeleri kapsamındaki teslimlerinde ve bu kanun uyarınca KDV'den istisna olan teslim ve hizmetlerde tevkifat söz konusu olmaz. Örnek, Gelir Vergisi Kanunu'na göre gerçek usulde vergiye tabi olmayan bir çiftçi tarafından yapılan yün ve yapağı teslimleri 3065 sayılı kanunun 17 Taksim 4-B maddesi uyarınca KDV'den müstesna olduğundan bu işleme ait bedel üzerinden KDV hesaplanmayacak ve dolayısıyla tevkifat uygulanmayacaktır. Kısmi tevkifat uygulaması kapsamına giren her işlemin KDV dahil bedeli işlemin yapıldığı yıla ilişkin olarak 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun 232. maddesine göre belirlenen fatura düzenleme sınırını aşmadığı takdirde hesaplanan KDV ve tevkifata tabi tutulmaz, sınırın aşılması halinde ise tutarın tamamı üzerinden tevkifat yapılır. Tespit edilen tutarı aşan işlemlerde KDV tevkifatı zorunluluğundan kaçınmak amacıyla bedel parçaları ayrılmaz. Aynı işleme ait bedellerin toplamı dikkate alınarak bu sınırın aşılması halinde tevkifat yapılır. Tevkifat zorunluluğundan kaçınmak amacıyla birden fazla fatura düzenlemek suretiyle bedelin parçalara bölündüğünün tespiti halinde vergi dairelerince bütünlük arz ettiği anlaşılan alımların toplamının yukarıda belirtilen sınırı aşıp aşmadığına bakılarak gerekli işlem yapılır.